Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün her şeyi yerken acından ölen dayıya tepki çekeceğiz. Dayımız ne yerse yesin her şekilde acından ölüyor arkadaşlar. Bugün acımdan ölüyorum, hiçbir şey yemedim. Adam gerçekten de böyle konuşuyor. Birazdan göreceksiniz. Bugün de hava ayrı bir sıcak. Gerçekten yandım. Her neyse. Hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Ve başladık arkadaşlar.
Acımdan öldüm la, bugün hiçbir şey yemedim.
Bak göreceksiniz şimdi nasıl yiyecek dayı.
Bir fakir kebabı yapalım, fakir kebabı.
Bir fakir kebabı yapalım, bir fakir kebabı.
Domat.
Domat.
Domates yemeyen adam adam mıdır la? Oh. Oh.
Bıçak icat edilmeden önce insanlar.
Oh.
Dayı ne yaptın?
Oh. Oh.
Oh.
Biber. Biber yemeyen adam adam mıdır? Oh.
Oh.
Oh. Fakir kebabı.
Dayı ne yapıyorsun?
Zenginler anlamaz bunu tadında.
Zenginler anlamaz.
Ancak fakirler anlar. Oh.
Eline de sürdü.
Oh.
Evet arkadaşlar, dediğim dayı buydu. Mükemmel bir dayı gerçekten.
Acımdan öldüm la.
Bak yine acından ölmüş.
Bugün hiçbir şey yemedim. Oh, bir fakir kebabı yapalım.
Oh. Bir fakir kebabı yapalım.
Güzel bir fakir kebabı yapalım. <laughs> Oh.
Oh. Bu seslere hayranım.
Biraz fakir kebabına zengin menü ekleyelim. Zengin menüsü.
Neymiş o?
Fakir kebabına biraz zengin menüsü ekleyelim.
Aha. Dayı et koydu bu sefer.
Oh. <laughs> Zengin menüsü ekleyelim. Sonra bu nerede la?
Niye zengini zengin diye söylüyorum peki dayı? Dayı ne yaptın lan?
Soğan.
Pres uyguladı dayı.
Soğan. Soğanı başkana çıkarttım valla.
Kabuklarını çıkar. Kabuklarını çıkar dayı.
Oh.
Hah.
Biraz zengin menüsü olsun. Fakir kebabı ama zengin menüsü.
Zengin menüsü.
Oh. Zenginler bunu yemez ki. Bunlara çok pahalı gelir bu.
Bak şimdi bak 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 nasıl yiyecek.
Ulan bu hepsi işte.
Oh diye yiyecek bak. Hadi dayı.
Oh,
Sonunda ne dedi dayı?
La bugün hiçbir şey yemedim. Taze ekmek.
Dayı yine acından ölmüş.
Oh, bir de domates.
Oh bir de domates.
Domates yemeyen adam adam. La bu fakir kebabıdır.
Domates yemeyen adam adam mıdır lo?
Fakir kebap.
Fakir kebabı.
Fakir kebabı yemeyen adam adam mıdır? Oh.
Fakir kebabı harika.
Oh. Zenginler kıskansın. Zenginler anlamaz bunu tadından. Ancak fakirler anlar. La niye açılmıyor?
Ancak fakirler anlar.
Höllü höllü.
Dayı sinirlendi.
Oh.
Aha, Minecraft köylü sesi çıktı orada.
Nasıl da bakıyorlar. Hı. Acımdan öldüm la, bugün hiçbir şey yemedim.
Dayı yine acından ölmüş.
Bir Adana kebabı yapalım, Adana kebabı.
Evet dayı. Adana kebabı.
Oh. Bak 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 bak, Adana kebabına bak, Adana kebabı.
Bakıyorum dayı.
Oh.
Dayı aşk yaşıyor arkadaşlar yaparken.
Adana kebabına bak, oh oh oh.
Aha, Minecraft. Dayı niye koyduğunda Minecraft'tan köylü ses çıkıyor?
Oh, Adana kebabı.
Hasar yemiş köylü ses çıkıyor arkadaşlar.
Hmm. Adana kebabı yemeyen adam adam mıdır?
İnanılmaz. <clears throat> Konuşamadı sonunda.
Hmm. Ne kadar acıdır o. Fakirlerin banyo yapışı. Oh.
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 Dayı ne yapıyorsun dayı?
Ulan buz gibi. Oh.
Dayı ne yapıyorsun?
Oh. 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 Fakirlerin banyo yapışı. Ne kadar da hoştur.
Fakirlerin banyo yapışı.
Oh. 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 La buz gibi dondum la.
Dayı sen bu videoları nerede çekiyorsun?
Oh. Oh. Fakirlerin banyo yapışı.
Wow!
Zenginler anlamaz bu banyo yapışta.
Wow! Zenginler anlamaz.
Oh. Sen... Acımdan öldüm la, bugün hiçbir şey yemedim.
Aha geldi. Yine acından ölmüş.
Of. Hele bir fakir kebabı yapalım. Fakir kebabı.
Yap dayı. Eh.
Bir fakir kebabı yapalım. Ha, domates yemeyen adam adam mıdır la?
Hiç hijyenik yapmıyor ama dayımız.
La domates yemeyen adam adam mıdır? Bu ne kadar serttir la.
Adam mıdır dayı? Dayı bıçak falan al yanına bari, bir şeyler taşı da keserken onu kullanırsın dayı, ne yapıyorsun elinde ya?
Uh. Uh. Uh.
Aha bak, köylü sesi.
Biber yemeyen adam adam mıdır?
Minecraft köylü sesi.
O düştü. O düştü la, o da düştü.
Sen yersin dayı, kaldırımda yapıyorsun ekmeği zaten.
La o da düştü la.
Dayı yersin.
Oh.
Yine bir gaza geldi dayı. Dayı tüm tuzu dökseydin maşallah. Eline de döküyor bak. Eline dökmek önemli. Afiyet olsun dayı.
Fakir kebabı ne kadar hoş. Fakirlerin
Aha. Zenginler anlar mı dayı?
melon yiyişi, melon. Lo bu çürümüş lo.
Tüm...
Oh. Lo bu karı da başıma bela lo.
<laughs>
Melon yiyeceğim o diye bana yardım et. Şeker.
Adam video çekerken eşi seslendi. Abimizin umurunda değil.
Şeker. Hmm.
Boş ver abi. Bunu yemeyen adam adam mıdır lo?
Acımdan öldüm bugün, hiçbir şey yemedim. Bir fakir kebabı yapalım.
Yap dayıcım.
Fakir kebap. Oh. Oh. Bak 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 bak.
Aa! Aa!
Oh, domates yemeyen adam adam mıdır?
Dayı her zaman aynı yerde çekiyor bu videoları. Her zaman bu taşın üstünde yapıyor.
Domates yemeyen adam adam mıdır? Oh. Oh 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 oh.
Evet.
Domates yemeyen adam adam mıdır?
Harika. Aha. Minecraft köylü sesi geldi yine.
Biber. Biber.
Dayı her gün bundan mı yiyorsun sen? Aha tuz geliyor. Eline de dökeceğim mi? N P C dayıyla kapışır arkadaşlar. Dayı eline dök.
Oh. Fakir kebabı.
Dökmedin dayı. Olmadı olmadı olmadı. Ben saymıyorum. Eline dökecektin o tuzu.
Ne kadar hoştur ha.
Olmadı.
Zenginlerin peynir yiyişi. Ay çok güzelmiş.
Ay çok güzel.
Ay.
Böyle mi yiyormuş dayı?
<laughs>
Ay acıymış ay.
Acımdan öldüm la, acımdan.
Dayı arada böyle değişik bir şeyler denemiş. Yine acından ölmüş.
Ah. Hele bir fakir kebabı yiyelim.
Dayı eline bu sefer tuz dök, tamam mı?
Ah ah bir fakir kebabı. La fakir kebabı yemeyen adam adam mıdır?
Değildir dayı. Dayı çok fışkırttın domatesi.
La fakir kebabı yemeyen adam adam mıdır? Ah, <clears throat> bir de biber yemeyen adam.
Bak geliyor. Yine hasar yedi dayı yaparken. Bak yüzümüze şey yapıyor orada. Dayı tüm tohumlar aşağı gitti.
Oh.
Ne yapıyorsun?
Oh.
Eline dök onu. Dayı eline dök onu.
Oh. Fakir kebabı ancak fakirler bunun tadından anlar.
Dayı dök. İşte bu ya. İşte bu ya. Heh. Şimdi oldu. Şimdi oldu. Daha deminki olmamıştı bak. Fakir kebabı.
Mehmet yorum bugün menümüzde Antep cartlak kebabı var.
Antep cartlak kebabı varmış bu sefer.
Cartlak kebabımızı açalım. Oh bak bak.
Oo.
Bak bak bak.
Baba baba. Ah, ah. Yine hasar yiyor.
Acımdan öldüm la.
Dayı niye videoyu kapattın orada?
Bugün hakiki kebap, fakir kebabı yapacağız ama hakiki kebap ekmeği aldık.
Hakiki Hakiki fakir kebabı.
Domates. Oh.
Oo, domates yemeyen adam adam mıdır lo?
Bak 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 bak. Bak.
Bak.
Bak.
Bak. Bakıyorum.
Niye açılmıyor la bu domates?
Yemeyen adam adam mıdır lo dayı?
Ha. Fakir kebabı.
Nerede biber, nerede biber?
Buraya biraz da yeşillik koyalım.
Biber yok, olmaz.
Fakir kebabımıza. Bir de biber yemeyen adam adam mıdır?
Aa, ekstra. Ekstra gelmiş, tamam.
Bir de biber koyalım. Oh.
Dök eline de dök dayı.
<laughs> La tuz çok oldu ha. Fakir kebabı.
Dayı az oldu tuz, sen daha çok döküyorsun.
Zenginlerin et yiyişi.
Ay, ay,
Ay. Ay.
ne kadar güzelmiş. Ay acıymış bu.
Diyarbakır karpuzu bakın bakın bakın.
Dayı harika gerçekten. Aha.
Karpuz iyi mi kötü mü böyle rik rik rik.
Bunu da mı yiyeceksin dayı?
Çok güzel. Tak tak tak. Güzel değil ama bu rik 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 çok güzel. Oh.
Rık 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 mı olacak dayı?
Acımdan öldüm la, bugün hiçbir şey yemedim. Oh. Bak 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 bak.
Yap dayı menüden. Fakir kebabı.
Bak. Bak. Ulan bu domates ne ısırmış la.
Domates yemeyen adam adam mıdır lo?
Ah. La bak fakir kebabı. <clears throat> La fakir kebabı. <clears throat>
Bak yine hasar yedi.
Yemeyen adam adam.
Dayı niye tohumlar hep yere düşüyor? Ben onu merak ettim gerçekten ya. Dayı işte tohum ekiyor arkadaşlar bu şekilde.
Acımdan öldüm. Bugün hiçbir şey yemedim. Taze ekmek, domates yemeyen adam adam mıdır?
Ye dayı. Dayının her gün yaptığı bir şey ve her gün yaptığı şey sanırım arkadaşlar video olarak atıyor.
Oh. Oh. Bakın bakın fakir kebabına bakın.
Bakıyoruz dayı.
Domates yemeyen adam adam mıdır?
Adam mıdır lo?
Hı? Adam mıdır lan? Domates yemeyen adam adam mıdır?
Dök eline de dök. Yani alıştım artık yani. Dayı yapa yapa ben de ezberledim. Şimdi gidip fakir kebabı yapacağım yani.
Oh. Acımdan öldüm bugün ya.
Acımlar.
Turkish sucuk. Turkish sucuk çok hoştur ha.
Turkish sucuk. Allah Allah, dayı ilk defa sucuk yiyor.
Kayseri sucuğu. Sucuk yemeyen adam adam mıdır?
Adam mıdır lo?
Hı. Sucuk ne kadar hoştur ha.
Dayı çiğ mi yiyeceğim pek sucuğu?
Oh.
Dayı.
Oh.
Bu sefer fakir kebap olmayacak ama.
Bir tane zengin kebabı yapalım.
Bak dedim.
Zengin kebabı.
Bu sefer zengin kebap arkadaşlar.
Oh.
Ama çiğ yiyor dayımız.
Oh. Bir tane zengin kebabı yapalım.
Domates yok mu dayı? Koy domatesini.
Oh. Ne kadar da hoştur la. Oh.
Yok.
Zengin kebabı.
Yok. Pırasa mı soğan mı? Ne koydun dayı oraya?
Ekmeği açtım, arasına bir domates bir de biber koydum.
Ee.
Bana diyorlar olan da var olmayan da var. Niye milletin gözünün önünde ekmeğin arasına domates koyuyorsun?
Evet dayı.
La bir, e, bir domatesi olmayan adam gitsin kendini alsın alsın.
Çok haklısın dayıcım.
Gitsin kendini alsın. Bir biberi olmayan adam gitsin kendini köprüden aşağı oğlum.
Alsın diyor. Şiveye bak. Biber yemeyen adam adam mıdır lo?
Köprüden aşağıya atsın la, kendini köprüden aşağıya atsın. Bir biber olmayan adam. Ha?
Adam adam mıdır dayı?
Hmm. Biber Acımdan öldüm bugün la.
Ne? Ne oldu orada?
Hiçbir şey yemedim.
Bak yine kaldırıma gelmişsin dayı.
Taze taze ekmek. Oh.
Dayı adet herhalde.
Bir de domates. Şimdi gideceğim bir kebap yiyeceğim, bilmem kaç paradır.
Oo! Bayağı fışkırdı dayı, üstünü falan. Dayı üstünü batırdın.
Oh, bir fakir kebabı yapalım burada. Domates.
Domates.
A, a domates. Ha bir de tuz.
Bu dayılar muhteşem. N P C dayıyla kapışırsınız bu arada dayı ya.
Biber. Biber yemeyen adam adam mıdır la o?
Adam mıdır lo?
O da düştü. Hop sen de gel. Uh, yiyelim.
Oh ye, ye dayı.
Hmm, fakir kebabı.
Vay o. Aha zengin yeme.
Zenginlerin en iyisi.
Dayı arkadaşlar fakirle zengin arasında bir ikilemde kalmış. İçeriği bu dayının.
Ne kadar da hoştur.
Ah falan diyecek.
Ay acıymış.
Bir fakir kebabı yapalım.
Arkadaşlar dayının tüm içeriği zengin kebabı, fakir kebabı.
Fakir kebabı. Bakın bakın.
Zenginler böyle yer.
Fakir kebabına bakın.
Bakıyoruz.
Ah domates. Bir de domates.
Evet.
Domates.
Evet.
Do Ola.
Dayı ne yaptın dayı?
La nereye gitti domates?
Dayı.
Fakir kebap. Hepsi yere düştü fakir kebap.
Dayı ne yapıyorsun?
La toprak da üstünde var.
Toprak da üstünde var.
Fakir kebabı.
Dayı ne yapıyorsun dayı?
La bir de soğan. Ula hepsi düştü la, ne oldu? Biber. Yemeyen adam adamıdır la, hep düştü la.
Dayı heyecanlanmış bu sefer, yapamadı. Yapamadı, olmadı bu sefer. Bu fakir kebap olmadı dayı. Malzemenin yarısı çöp oldu. Hijyenik sıfır. Bak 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 bak. Dayı tuzu da arttırmış.
Fakir kebabı.
Dayıya bir şeyler olmuş. Ama ama. Dayı orada heyecandan kapatamadı. Zenginler anlamaz bunun tadını. Bunu fakirler anlar. Oo. Salatalık yemeyen adam adam mıdır la? Evet arkadaşlar, N P C olan her şeyi yiyen dayımızı da bu şekilde izledik. Umarım siz de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize İyi bakmayan adam adam mıdır la?